İzle Beni Çay Saati kanalından hepinize sevgiler. Size pastane usulü simit poğaça tarifi ile geldim. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket instant maya, bir kaşık toz şeker, iki yumurta akı, bir su bardağı sıvı yağ. Son olarak da unumuzu ekleyip elimizde yavaş yavaş hamur kıvama gelene kadar yoğurdum. Hamur toparlandı ve kulak memesi kıvamına geldi. Ağzına bir streç kapatıp yaklaşık yirmi dakika ile yarım saat arasında bir dinlenme molası verdik. Elimize ufak toplar alıp yuvarlıyoruz. Bu topların gramaj olarak büyüklüğü elli beş ila yetmiş beş gram arasında kendi tercihinize göre değişiklik gösterebilir. İki eşit miktarda hamurumuzu oklava şeklinde yuvarlayıp saç örgüsü gibi birbirlerine dolayarak birleştiriyoruz. Diğer hamurlarımıza da aynı şekli verip tepsiyi dolduruyoruz. Hamurlarımızı kasede dinlendirdiğim gibi tepsi içerisinde on beş yirmi dakika dinlendirdim. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarılarını sürdüm. Çörek otu veya susam serptim. yüz seksen derece ısıda yaklaşık on beş yirmi dakika arasında pişirdim. Yumuşacık pastane usulü simit açma tarifimi beğendiyseniz beni desteklemek amaçlı kanalıma abone olabilirsiniz.